Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle eFootball 2025'te Şampiyonlar Ligi'nin dev maçıyla karşınızdayım. Real Madrid Manchester City Playoff rövanş maçı. İlk maçı Madrid 3-2 yenmişti deplasmanda. Şimdi rövanş zamanı. Haydi çocuklar gidiyoruz. Neredeyiz? Oyunda Allianz Arena ama gerçek hayatta Estadio Santiago Bernabéu'dayız arkadaşlar. İki takım da forması böyle. Allianz Arena'da oynayacağız. Islak ve 8 dakikalık bir maç. Kadroyu göstereyim. Real Madrid 11 kalede Courtois defans, Alaba, Militao, Rüdiger, Carvajal, orta saha Modric, Valverde, Bellingham, solda Vini, sağda Arda, önlerinde Mbappe. Milli gururumuz Arda 11'de bugün. Onu oynatacağım. Ancelotti olmasa bunu oynatacağım. City'nin 11'i böyle. Sağ bekleri kötü. Çünkü Matheus Nunes var orta saha. Defans orta sahada Rodri yok. Bernardo Silva var nedense. Ortega kalede. De Bruyne yok. Marmoush var. Gerçekten kötü bir kadro diyebiliriz. Şöyle sayayım. Kalede Ortega, defans Gvardiol, John Stones, Akanji, Matheus Nunes, Öneri Kovacic, Bernardo Silva, solda Savinho, sağda Foden, 10 numara Omar Marmoush ve forvette Erling Braut Haaland var arkadaşlar. 200 saat bir tarafta Pep Guardiola, bir tarafta Carlo Ancelotti diyoruz ve maça git diyoruz. Bu video için hepinizden bir like bekliyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Santiago Bernabéu'da Real Madrid'e Bayern München. Şaka. Real Madrid Manchester City. Haydi bakalım. Santiago Bernabéu'da. Hücumu alalım bir tık. Ve maça Real Madrid başladı. Valverde. Carvajal. Arda'yı sağ tarafa attım. Bellingham. Güzel verdi. Fede'ye gelmedi Fede'ye. Bellingham. Haydi çocuklar. Savinho. Savinho Carvajal'i pazara gönderdi orada. Rüdiger aldı. Omar Marmoush çok kötü bir hata Rüdiger'den. Marmoush. Marmoush. Rüdiger yaptığı hatayı kapattı. Şimdi bir atak şansla. Haaland. Valverde. Serbest vuruş. Valverde'nin yaptığı hareket. Hoca sarı kart verdi Allah'tan. Allah'tan sarı kart. Burada Haaland'ı anca faulle kesebilirdik. Phil Foden. Dakika 7 sarı kartı gördük. Matheus Nunes. Kaleci Courtois açıldı. Top bize şimdi Mbappe'nin önüne. Mbappe. Mbappe Manuel Akanji son anda girdi araya. Akanji, Fede. Sarı kart olmasına rağmen iyi daldı araya. Şimdi Arda'nın önüne. Arda sağdan gitti. Arda açar ortayı. Açtı. Çok güzel açtı. Mbappe yan direkt. Vini vuramadı. Vini, kaleci Ortega. Bellingham top direkten döndü. İnanılmaz bir karambol. Kiev karambolü böyle olmadı inan.
Kiev karambolü böyle olmamıştır. Arda. Arda. Hakem faul verecek az kalsın City'ye. Ben bunu atarım. Shorts'tan görürsünüz. Vini olmadı John Stones. Kiev karambolü bildiğiniz Kiev. Rüdiger, Bellingham, Mbappe. Mbappe sıkıştı. Geriye Arda, Carvajal, Arda nerede? Rüdiger burada, Carvajal orada, Arda nerede? Ben Arda'yı arıyorum orada. Carvajal. Ters kanada Vini'ye. Matheus Nunes. Bellingham ayağını kaymaya çalıştık Bellingham'ın. Vini baskı, aferin Vini. Valverde. Tek pas oyunları Bellingham. Dereret. Aferin Valverde. Mbappe, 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 Mbappe direkten döndü. Bugün inanılmaz. Bu kaçıncı direk bugün sayın seyirciler? Kiev karambolünde bu kadar direk olmamıştı. Kiev karambolü ne diye sorarsanız arkadaşlar, Beşiktaş Dinamo Kiev maçını yazarsınız arkadaşlar. Beşiktaş'ın 7-0 galiba 7-0 ya da 6-0'dı kaybettiği maçı görüntüde izlerseniz alacaksınız. Omar Marmoush son anda Courtois. Vini topun taca çıkmasına izin verdik. Saçma. Estadio Santiago Bernabéu'da 0-0 beraberlik. Bu skoru Real Madrid üstüne taşır. Fede taşı bizim bu kez. Alaba, Militao. Kendi yarı sahamıza pas oyunu yapıyoruz. Rüdiger. Sağ taraf Carvajal. Arda. City bizim pas oyunu bozmaya, Real Madrid'de pas oyunuyla atak yapmaya çalışıyor. Vini. Alaba geldi soldan. Alaba. Tahmin ettik. Bellingham içeri verdi. Ortega'ya gelmedi Vini. Ortega'ya gelmedi. Zaten nasıl olacaktı? Ortega izin vermedi Vini'ye. Arda. Arda John Stones. Arda. Savaştı orada Arda abisiyle. John Stones tam olmadı. Bellingham indirdiği yerde Fede Valverde yok. Valverde baskıya gitti. Mbappe ile Valverde baskıya gitti, olmadı. Gvardiol. Ne var lan? Ne kadar saçma. Valverde ikinci sırada mı sakın? Allah tam yarı hemen ikinci yarı başına Tchouaméni sokacağım. Valverde'yi daha risksiz kullanmam. Dakika 38 inanılmaz bir işler oldu orada. Hakem çok saçma bir faul verdi. Atağa çıkacakken hata kesti ya. Hocam hata niye kesiyorsun?
Kovacic. Kovacic. Kovacic orada iyi fake attı Rüdiger'e. Omar Marmoush. Hiçbir şey yok. Rüdiger. Bernardo Silva. City savunma. City'de yatıyor. Real Madrid'de yatıyor şu an. Eder Militao son anda Carvajal. Modric. Orada çarpışma. Marmoush. Marmoush son anda Rüdiger. Oyun niye kasıyor? Akanji. Alamadık. Gvardiol. Marmoush şimdi atak. Oyun fena kastı yine ya. Oy. Hemen ikinci yarı başında Tchouaméni'yi soktuk. Valverde'yi de riske atamam. Ne koyayım, Valverde ile ikide bir pozisyonda girdiğimde sakatlanacak gibi oluyor. Sakatlanmayı bırak, ikinci sıradan 10 kişi bırakacak bizi. İkinci yarıda başladı hemen, Arda koştu. Valverde çıktı. Tchouaméni girdi. Mbappe iş yapmazsa bu işi onun yerine Endrick'i koyarız. Son anda Carvajal. Bak Mbappe. Bak Mbappe de bugün hücum hattında hiçbir şey yapmadı. Avantajı niye bozuyorsun hocam? Top bizde işte ya. Avantajı bitmişti. Yukarıda işaret gittiğini gördüm ama hakem devam ettirmedi ya. İlle verecek şerefsiz. Yarın yanlış bilmiyorsam arkadaşlar Bayer Leverkusen'in lisanslı hali gelecek oyuna. Lisans alınmış. Konami bir işe yaramış sonunda lisans konusunda. Tchouaméni senin atacağı ara pasını seveyim yani. Sen ne biçim defans ortasısın? Ve sağ tarafta çok büyük bir boşluk. Savinho oraya tut dedik Militao'ya. Aferin. Lan Arda'ya gitsene top. Kovacic. Omar Marmoush. Kayıyoruz ayakları ama. Of. Kutu hemen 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 dedi Tchouaméni'ye. Marmoush'tan önce Tchouaméni. Aferin. Arda çok çabuk yıkıldı oyunda Arda. Yine de Arda'yı çıkartmayacağım Rodrigo'nun yerine. Aa. Aldım Militao bir daha. Aferin Militao. Mbappe koş dedi Arda'ya ama Mbappe'nin de pası çok kötü. Arda da çok yavaş kaldı. İkisi de birleşti. Rüdiger, Bellingham. Arda artık koş Arda. Arda'nın kanadını değiştireceğim Allah. Mbappe. Mbappe arada verdi Luka Modric. Savunma Mbappe bir daha Luka Modric bir daha City savunması. İnanılmaz işler döndü orada. Rüdiger. Kaydı olmadı. Haaland. Hiçbir şey yok. Avantaj bozuldu şimdi. Savinho son anda Alaba. Alaba. Son anda Alaba. Offside mi? Offside verdi. Değişiklik zamanı. Değişiklik zamanı.
Değişiklikler. Arda'yı sol atacağım. Vini yoruldu. Arda çık. Vini çıktı. Onun yerine oraya bir Brahim. Endrick gir. Hatta dur lan, Brahim değil. Rodrigo 85 oynuyor. Modric öldü. Bellingham öldü. Hatta şöyle yapacağım. Gir. Bellingham yerine Arda oynasın. Brahim solda oynasın. Arkada Camavinga oynasın. Eduardo Camavinga. Bir de Lucas Vazquez girsin sağ beke. Carvalho ölmüş. Tek Arda kaldı orta sahada. Tchouaméni ile ikinci yarıdaki Tchouaméni ile. Özgür Hoca ileri diyor takım arkadaşlar. Full ileri diyor. Endrick de girdi Real Madrid'de. Mbappe çok kötü oynadı 40, 65 dakika. Onun yerine girdi oyuna. Vazquez. Vazquez. Tchouaméni. Savinho alamadık. Rüdiger. Kevin De Bruyne sonunda kutu. Bir dakika. Devam ediyoruz. Duran topu hemen. Adam adamı alamadım. Hadi duran topu şimdi adam adama çok güzel. Phil Foden ceza sahası içine baktık. Brahim Diaz sol kanat oyuncusu Vini'nin yerine girmiş ikinci yarıda. Lucas Vazquez aldığı gibi Eder Militao'yu gördü. Militao gitti tek başına. Eder Militao. Militao'dan ortaya kime? O kimdi göremedim ki oyuncu. Endrick kayıyoruz. Aa, Vazquez'miş. Vazquez nerede kan? 20, aa yok, 21 numara Vazquez değil. Kim? Ben kimi soktum lan 21 numara? Militao, bir daha Militao. Harika dedi Camavinga, teşekkür etti Camavinga. Brahim Diaz. Brahim'miş lan 21 numara. Endrick'e çok güzel pas olmadı. Vazquez açıldı. Kurtar açıldı. Vazquez son anda Lucas Vazquez. O da bayağı girdi 65'te. Arda, Arda, Arda ya. Hocam 2'de 1 omuz omuza mücadele ya. Böyle bir şerefsizlik yok. Matheus Nunes. Kaydı kalamadık. Foden. Rüdiger. Helal olsun Arda. Şimdi aldı. Kovacic'in önünden pası verdi. Endrick. Endrick'in atacağı pası. Tövbe estağfurullah tövbe. Karda fena kayıyor oyuncular. Rüdiger. Rodrigo. Aldı Camavinga'nın önüne. Camavinga at aşağıya. Arda ve gol. Arda Güler sonunda attı Arda. Arda Güler. Takım arkadaşı. En yakın dostu Camavinga'dan asist. Arda Güler. İspanya'da erken finalde 1-0'lık üstünlük. Bu skor Madrid'i finale taşır. Son 16'ya çıktı Madrid diyebiliriz.
Arda Güler ama ben gülmem diyoruz. Skor 1-0 82. Camavinga'nın pası. Arda yorgun argın oynadı. Gol attı. Sevinmedi. 1-0'a geçti karşısında Real Madrid. Hola Madrid. Hola Madrid. Ole ole ole. Nunez. Brahim Diaz'dan çok büyük hata Endrick'in önüne. Endrick. Endrick. Endrick aşağıya verdi. Rodrigo 2-0. Arda Arda boncuk gibi goller. 83 Arda, 85 Rodrigo. Endrick asistle başladı Madrid'de. Ortega üzgün. Şurada pas hatası. Brahim'den Endrick verdi aşağıya. Rodrigo kaleci Ortega zıplayana kadar 2-0 yaptı Real Madrid'i. 3-2 maçta 5-2 ile geçiyor Real Madrid. Ole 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 şampiyone şampiyone ole ole ole. Erken finalde Real Madrid Şampiyonlar Ligi kupasını basmaya gidiyor. Bu sene de şampiyon Real Madrid gibi. Militao son 2 senenin şampiyonları Madrid'de City. Lucas Vazquez, aferin Vazquez. Uzaklaştırdı. Akanji de çıktı. Ortega da çıktı. Ortega, Arda, Endrick'e gelmedi Akanji. Şimdi bir şans daha. Tchouameni, Endrick aşağıya, Brahim Diaz yukarı. Tchouameni olmadı. Taç Real Madrid'in. Hızlıca aldı Alaba, hemen verdi. Camavinga. Tchouameni. Kim o dedi? Vazquez. Bitir hoca bitir. Pas oyunu yapıyor artık Real Madrid. City yarı sahasında. Hoca bitirdi. Real Madrid üst turda. Arda Güler harika bir golle açılış yaptı 83'te. 85'te Rodrigo maçın fişini çekti. 3 dakikadaki gol Real Madrid. 5-2 ile son 6'da. Heli şutumuz var. Önemli olan bakayım o karambol var mı? Şu muydu? Yok. Vini'nin kaçırdığı pozisyon. Ha bu evet. Kiev karambolü. Şuradan Bellingham. Ha bak orayı göstermiyor kalanı. Kalanını göstermemiş. Aa şerefsiz oyun. Burada 24'te Mbappe'nin attığı şut. Çok güzel çekti Mbappe. Vurdu. Direkten döndü. Evet, şanssızlığımız diyebiliriz arkadaşlar. Ama videodan keseceğim muhtemelen Kiev karambolünü. Burada 62'de Luka Modric'in kaçırdığı gol. Luka Modric çok güzel vurdu ama savunmadan sekti. Bernardo Silva'dan seken top.
68'de Kevin De Bruyne'ın üstünde. Kevin De Bruyne burada vurdu. Courtois. İki eski dost, iki yeni düşman. Courtois ile De Bruyne'nin bu karşılaşmasında Courtois bir kere daha üstüne çıktı. Burada 83'te Arda. Camavinga'nın asistinde Arda Güler'in golü. Real Madrid Şampiyonlar Ligi'ne Arda basmayan Arda ile kazandı diyebiliriz. Türklerin gecesi diyebiliriz. Geçen gece Kerem'le Orkun, bu gece Arda. 1-0'dayken 85'te Rodrigo Endrick'in asistinde skoru tayin etti ve City'yi toplam skoru 5-2 ile geçiyor Real Madrid ve Şampiyonlar Ligi'nde son 16'ya kaldı. Rodrigo'nun golü. Bakalım. Ve burada bitiriyoruz. Burada bölümümüzü bitiriyoruz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bye bye.